Jung'a göre, insan ilişkilerinde mutluluk ve uyum, kişinin önce kendini tanımasıyla başlar. İnsan, kendi duygularını, isteklerini ve sınırlarını ne kadar iyi bilir ve kabul ederse, başkalarıyla olan ilişkileri o kadar sağlıklı olur. Kendi iç dünyasını fark etmeyen bir kişi, ilişkide sorunları hep karşı tarafa yıkar, beklentilerini karşılamasını bekler ve bu da kaçınılmaz olarak hayal kırıklıklarına yol açar. Bu durumun, kişinin kendi içinde farkında olmadığı duygulardan ve bastırılmış hislerden kaynaklandığını belirtir. İnsanlar çoğu zaman başkalarında gördükleri olumsuz davranışların aslında kendi iç dünyalarındaki yansımalar olduğunu fark etmezler. Öfke, kıskançlık veya sabırsızlık gibi duyguların kaynağı sıklıkla başkası değil, kişinin kendisidir. Jung'a göre sağlıklı ilişkilerde en önemli nokta, hem kendine hem de karşı tarafa karşı dürüst olabilmektir. İnsan, kendi duygularını ve davranışlarını anladıkça, karşısındaki kişinin davranışlarını daha doğru yorumlayabilir. Sürekli eleştiren veya kontrol eden kişiler, çoğu zaman kendi içinde eleştiri ve kontrolü kabul edemedikleri için bunu başkalarına yansıtırlar. Bu yüzden ilişkilerde sorunları sadece partnerden kaynaklanan davranışlarla açıklamak yerine, kendi tepkilerimizi ve duygularımızı gözden geçirmek gerekir. Jung, ilişkilerde denge ve özgürlüğün önemini de vurgular. İlişkiler, karşılıklı destek ve anlayış üzerine kurulmalıdır. Fakat her birey kendi özgürlüğünü ve bağımsızlığını koruyabilmelidir. Bu, uzun vadede güven ve bağlılığı güçlendirir. Jung'a göre herkesin içinde kabul etmekte zorlandığı yönler vardır. Bu yönleri fark eden ve kabul eden kişiler, ilişkide daha anlayışlı ve sabırlı olur. Kendi eksikliklerini ve hatalarını görebilen birey, partnerinin olumsuz davranışlarını kişisel olarak algılamaz ve bu da tartışmaları ve anlaşmazlıkları azaltır. İnsanları oldukları gibi kabul etmek, Jung'un sağlıklı ilişkiler anlayışının temel taşlarından biridir. Gerçek sevgi, partneri değiştirmeye çalışmak değil, onun farklılıklarını ve kusurlarını anlamak ve kabul etmektir. Jung ayrıca ilişkilerin, bireyin kendini tanıması için bir ayna görevi gördüğünü belirtir. Karşımızdaki kişide gördüğümüz davranışlar, çoğu zaman kendi iç dünyamızın bir yansımasıdır. Bu yüzden ilişkiler sadece iki kişi arasındaki bağdan ibaret değildir. Aynı zamanda bireyin kendi duygularını, tepkilerini ve davranışlarını fark etmesine yardımcı olan bir süreçtir. İlişkilerde empati ve anlayış, karşılıklı saygı ve sevgi üzerine kurulduğunda, hem bireyler hem de ilişki büyür ve olgunlaşır. Jung'a göre sağlıklı bir ilişki, sadece mutlu anları paylaşmak değil, zorluklarda da birbirine destek olmakla şekillenir. Kendi duygularını ve sınırlarını bilen, partnerini olduğu gibi kabul eden, anlayışlı ve empati sahibi bireyler, ilişkilerini güçlü ve kalıcı hale getirebilirler.
İlişkiler, bireylerin birbirinden öğrenmesine, gelişmesine ve yaşamı daha derin bir şekilde deneyimlemesine olanak sağlar. Jung'un bakış açısına göre, her ilişki hem bir bağ hem de kişisel bir yolculuktur. Doğru bir ilişki, hem bireyi hem de ilişkiyi besleyen bir güç haline gelir.